Kahve günde bir içmesem hiç ayıkamıyorum.
Zeka da açtırıyor diyorlar.
Açıyor.
Değil mi?
E bir de meşayihten rivayet bir şey var ya, e, kahve içen, kahvenin kokusu ağzında bulunduğu sürece melekler onun için istiğfar eder. Ama şimdi bu Türk kahvesinin şeyinde bu koku oluyor.
Diğerlerinde yok yani.
Diğerleri o Nescafe, Meskafe bilmem neler bir kötü koku oluyor peşinden. Yani acayip bir kötü koku hasıl oluyor. Yani bardaklarda bardaklarda.
Evet.
Şimdi kahveyi asansöre koyuyorlar. İki gün sonra yine o kahvenin kokusunu alıyorum. Ve lakin Nescafe bilmem ne koysan bir de birkaç zaman sonra leş gibi bir koku çıkıyor. Yani o Türk kahvesi dediğim yani telveli kahve ha.
Yeterli abi.
Hatta onun üzerine yüz on altı olacak. Kavi ismi okursa üf. Kahve okuyacak tabii. Kettani meşayihinden kitapta gördüm. E, kahve için onu da yapamıyorum vakit bulup. Kahvenin üzerine kaviyun, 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 kaviyun Allah Celle Celaluhu arada sen yüz on altı kere şey yaptı mı uyarıcı e, mekanizma kat kat geçiyor. Allah da kuvvet veriyor kahveyle beraber.
Evet.
Doktorun kahve yasak ettiği kahve gün çeksin, o yes içsin demedik ha.